Herkes haddini bilecek dostum. Laf yapma orada. Yoksa katlanırsın sonuçlarına. Ya burası 6 Ocak dedik ya. Ah!
Başlıyorum dostlarım, iyi dinleyin beni. Ben bir yalancı değil ve yazıyorum gerçekleri. Ben bir Kürdün oğluyum ve saklamam ki abisi. Nerede bir olay olsa Kürtler mi yaptı ki? Bence sen biraz düşün bakalım kimle kim öldü. Milyonlarca şehitlerin arasındaki Kürt'ü. Balık oltaya geldi ve şerefsizler çok güldü. Bence durmalısın yerinde, yoksa var çok ölü. İstediğin kadar mermi yolla, bitmez milleti. Yolladığın mermi oğlum seker sana gelirim. Ben bir Kürt, sen bir Türk, haydi bizi eşitleyin. Yapamam değil mi ulan, sıkıntıydı Kürtlüğüm. Her ortamda her yerde konuşurum her türlü. Hiçbir şeyi saklamam ve yazarım gerçekleri. Ulan kendinize gelin, bu memleket bölündü. Biraz daha düşün kardeş, çok insanımız öldü. Ayıksın mı şimdi dostum, kim iyiymiş kim kötü? Söyle şimdi bana paşam, hangi Kürt çocuk öldürdü? Şimdilerde yaptığınız çok insanı güldürdü. Bu yaptıklarınız Türk'ü Kürdümüzü öldürdü. Dinle beni insanoğlu, yanlış bir yoldasın. Kan dökmek istemedik, yanıldınız aslanım. İsteseydin eğer çocuk yazmazdım, ayıktın. Bela istemedikçe biz kurşunlara sarıldın.